Mutlu Mutfak'tan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çocuklarınızla dahi yapabileceğiniz çok kolay iki ana malzeme ile kat kat yapacağız. Bugün bana kızım da yardım edecek. Öncelikle milföy hamurlarımızı ortadan ikiye keselim. Bu senin Belinay. Kahvaltılarda kullandığımız sürülebilir çikolatadan arkadaşlar şu uç kısımlarına sürelim. Yapımı hem çok kolay hem çok az bir malzemeyle arkadaşlar. Hazırlığıyla birebir aynı neredeyse arkadaşlar. Hatta daha da lezzetli kat katlar yapacağız. Çikolata sürmüş olduğumuz katımızı yavaşça içeri doğru katlayalım. Aferin kızıma. Çocuklarınızla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Malum okullar kapalı. Evde sıkılan, sıkıldım diyen çocuklarınızla yapabilirsiniz. Tadı da inanın bir harika. Kahvaltılık çikolatalarımızı şu uç kısımlarına güzelce sürelim. Katlayayım. Sen katla Belinay. Aferin sana. Sen bunları katla Belinay. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ebatları tamamen size kalmış. Kaç tane yapmak istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Kat katlarımızı biz kızımla hazırladık arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz kat katları önce yumurta akına, sonra da şekere batıralım. Belinay sen tepsiye yerleştir kızım.
Bütün kat katlarımıza bu şekilde yapalım. Yapımı hem çok kolay arkadaşlar, hem de çok lezzetli. Çocukların severek, yani diyebilirim ki bayılarak yediği bir lezzet. Sadece iki ana malzeme ile yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Koy anneciğim, sen koy öyle. Bunu da koy. Kat katlarımızı biz kızımla hazırladık arkadaşlar. Üzerlerine şöyle küçük küçük çizikler atalım ki orijinal kat kattaki gibi olsunlar. Şöyle üzerlerine bir bıçak yardımıyla küçük küçük çiziklerimizi atalım. Kızımla hazırlamış olduğum kat katlarımız hazır arkadaşlar. Yapımı çok kolay. İki ana malzeme ile herkesin evinde yapabileceği bir lezzet. Kat katlarımızı 180 derecelik fırında arkadaşlar, yüksek önceden ısınmış 180 derecelik fırında güzelce nar gibi kızarana kadar pişirelim. Kat katlarımız hazır arkadaşlar. Biz kızımla hazırladık kat katlarımızı. Dışı çıtır. Tıpkı dışarıdan aldığımız gibi, orijinal kat katlar gibi. Harika bir lezzet. Umarım tarifimi sizler de yapar, sizler de denersiniz. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.